Bağırtma şunu ya. Ver ne istiyorsa. Kafamız şişti burada ya. Annesi bağırtmasana şunu. Ay bak konuya komşuya rezil oluyoruz ya. Bağırtma şunu. Hadi. <laughs> Evet, çevremizde bize bağırtma şunu diyenler oluyor mu? Ben şahsen bağırtma şunu dendiğinde tüylerimin diken diken olduğunu hissediyorum. Bunun birinci nedeni şu diye hitap ettiğimiz kişinin yanımızda olması. Neden çocuğun adını kullanmak yerine bir işaret zamiri kullanmayı tercih ediyoruz? Şahsen ben bir restorana gitsem, desem ki bir su rica etsem getirir misiniz? Ve oradan bağırsalar şuna bir su verin. Kendimi ne kadar kötü hissederim. Hele ki evde tanıdığım birisi falan dese ki şuna bir şey söyleyin de azıcık sakinleşsin dese kendimi ne kadar kötü hissederim, ne kadar değersiz hissederim. Çocuklar söz konusu olduğunda sanki yanımızda yokmuşçasına şu diye hitap etmekten çekinmiyoruz. Bir de bağırtma şunu dediğimiz zaman aslında verdiğimiz bir mesaj daha var. O mesajı yine kime veriyoruz? Çocuğa veriyoruz. Bağırırsam elde ederim. Çünkü ben bağırdığım zaman buna tahammül edemiyorlar. O zaman ben bir tane daha fazla çikolata için avazım çıktığı kadar bağırırsam istediğim çikolatayı elde ederim. Mesajını çocuğa vermiş oluyoruz. O halde bağırtma şunu demekten lütfen vazgeçelim. Çünkü bir, çocuğu değersizleştiren bir hitap. İki, çocuğa yanlış mesaj veren, ağlarsam elde ederim mesajını veren bir hitap. Emin olun, konuşarak her sorunu açık iletişimle çözebiliriz. Özellikle de 4 yaşından sonra. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.